Bu kanundur.
Sen de kafanla tahtaları kırabilir misin?
Tabii.
Bunu görmem gerek. Sen çok tehlikeli bir adam olmalısın.
Korktun mu?
<laughs> Hayır, sakın üstüne alınma ama senden çok daha tehlikeli adamlar tanıdım ben, tamam mı? Burada durabilirsin.
Para istemiyorum.
O sende kalabilir. Polisi çağırmam, merak etme.
Senin paranı istemiyorum.
<laughs> Aslında sen iyi bir adama benziyorsun.
Öyleyimdir.
Sahi mi? O zaman kendine başka bir iş bul. Araba çalmak sana göre bir iş değil.
Adın ne?
Beni aramanı istiyor muyum bakalım?
Benim telefonum yok.
Tabii ya, anlamalıydım. Ayrıca çok kötü araba kullanıyorsun.
He was what I wanted, exactly what I need. He was what I fantasized, he was what I dreamed.